Herkese merhaba. Bugün Ecem Erkek'le beraberiz. Müjdemi İsterim filmini konuşacağız. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Biraz üşüyorsun galiba.
Yo. <laughs>
Tamamen size daha böyle güzel bir yeşillikte konuşmak için üşütüyoruz kendisini ama...
Aa, hiç önemli değil.
Oya Hanım pardon. Fonunuzu unutmuşsunuz. Aha, ben
Fonumuzu unut. Ahmetciğim hoş geldin.
ikili yapalım ya.
Hoş geldin. Ay, iyi yaptın ya. İyi, hoş geldin.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Nasılsınız?
İyiyiz Oya Hanım, hoş geldiniz.
İkiniz hanım deme bana artık ya, bir saniye çok.
Oya Hanım.
Oya Hanım.
Ne yapayım hanım?
<laughs> Peki siz ikiniz fragmanlarınızı izledik. Henüz filmi izleyemedik çünkü 18 Kasım'da vizyona girecek ama gördüğümüz o ki acayip bir enerji patlaması yaşayan bir ikiliyle karşı karşıyayız.
Yarım kalan bir enerji patlaması.
Bu enerji patlaması nasıl oluştu önce onu konuşalım bence. Eskiden
Hadi baş.
Hadi.
arkadaş mısınız? Ha.
Hayır değiliz. Değiliz ama işte Instagram'da birbirimizi eklemiş. Oradan bir merhabalaşmış.
Mecbur kaldı diyor. <laughs>
<laughs> Oradan bir merhabalaşmıştık. Ama işte o Instagram'da ekleşmenin de adı tanışma ya şimdi. Hiç sevmiyorum yani ama film için böyle bir araya geldik.
Evet, evet, evet. Evet.
İlk o zaman tanışmaya ben onu diyorum yani. İlk film için bir araya geldiğimizde tanıştık.
Evet. Evet.
<laughs>
Peki nasıl bu enerji patlamasını yaşattınız?
Nasıl yaşattık?
Senin için şöyle diyorlar çünkü Ecem. Biraz seni arkasından konuşuyorlar, hemen onu anlatacağım.
Ne diyorlar? Hep arkamdan konuşuyorlar.
Arkandan şöyle diyorlar. Çabuk ısınan bir karakterdir. Birine ısınması zaman alır.
Arap atı gibi diyelim biz ona yani. <laughs> Isınması sonradan oluyor. <laughs>
Isındıktan sonra da gerçekten bir Arap atı gibi. Hep en büyük pişmanlıklarım onlar benim. Yani bekliyorum, bekliyorum. Ondan sonra ısınıyorum. Bu sefer ısınınca ciğerime sokuyorum. Ondan sonra diyorum ki bunu burada ne işi var?
<laughs> Bir dakika atayım.
<laughs> Bir dakika, bunun şu an benim ciğerimde ne işi var?
Ciğer patlıyor. <laughs>
Çünkü çok çabuk oluyor her şey. Evet, öyle bir insan.
Ya enerji patlaması nasıl oldu? Ama demin girdiği konu şey, yani ben Ecem'i ilk gördüğümde hayran kaldım. Ve hep istedim Allah nasip ederse bir gün oynarız diye. O içeride biriken enerji vardı herhalde, sete girince de onu patlattık.
Aa evet.
Ha.
Aa doğru söylüyorsun.
<laughs> Ama tadı damağımızda kaldı gibi bir şey oldu oynayınca.
<laughs> Ya evet ya, bir şey oldu değil öyle. Tadı damağımızda kaldı.
Filmi soracağım ama bu tadı damağınızda kalmayacağına dair bir şeyler de duydum. Onları da soracağım size. Ya da benim duyumlar işte, alıyoruz duyumları biz de yani.
Nereden aldın? Hadi bakalım.
Ben o duyumları alırım.
Hı.
Patronu tanıyorum tatlım.
Aa.
Aa, bak film çıkmadan hemen ikinci filmin sözünü istedim.
O evet, o Erol abimiz çok seviyor. Filmi de çok beğendi. Yani ona kalsa ikinciyi şu an yapmak istiyoruz. <laughs> Ama bekleyin çocuklar diyor.
2, 3, 5.
2, 3, 5, 7. Belki başka senaryo, belki aynı.
<laughs> Evet, evet.
İnşallah.
Peki Seni komedilerde izledik ama sen bir süredir aslında sanki kariyer değişikliğine doğru gidiyorsun. Hep komediyle tanındın. Dramda seni izleyeceğiz diye düşünürken dayanamadın değil mi?
Dayanamadım.
Buradan vuruyor sana.
Dayanamadım. Bir sene Kıbrıs'ta biliyorsun çalıştık dram. Dönünce de hemen böyle bir Allah'ım komedi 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 dedik.
<laughs> Buradan buradan taşıyor.
Yani düşünsene sürekli dram yaptığımı.
Evet.
Zaten dram dizisinde de ben bir şeyler yaparken çocuklar gülüyordu bana. <laughs> O yüzden.
<laughs> Abi yapma ya.
Yapma abi sen falan diye. İnandırması zor oldu.
<laughs>
Yok, biz çok seyirci olarak kolay inandık ama.
İyi, çok
Sen kendini inandırmakta zorlanmış olabilirsin.
Sen evet, dışarıdan öyle görünmüyordu.
sevindim. Ne mutlu bana. Hayır, onların inanması diyorum. Beraber oynadığımız yardımcı oyuncular falan bana gülüyordu.
Hmm.
Baktığı zaman gülüyorlardı yani görünce.
Sen aynada kendine baktığında gülüyor musun?
Ağlıyorum diyorum. <laughs> Ya ben aynada kendime baktığımda bir geçerken diyorum Allah Allah diyorum ya.
<laughs>
<laughs> Kendime gülüyorum ya. Kendime gülmezsem komiklik yapamam herhalde.
Evet ya, ben de kendime gülüyorum çok.
Yani.
Gülüyor musun?
Evet gülüyorum. Zaten o bana hiç benzemediği için gülüyorum galiba. Çünkü
Bence sen de çok ciddi bir insansın.
ben öyle ya.
Evet.
Ama ne ama
Evet, ben bu arada itiraf edeceğim. Biz bugün tanıştık Ecem'le. Ve ben hani böyle aa diye yanına gidecektim. Bir baktım surat böyle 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 duruyor yani.
Yok. İşte duvarları var ciğere kadar.
Şimdi ben ne diyeceğim?
O duvarı indi mi ciğerine kadar
evet.
O duvarı nasıl indireceğim diye bir
sokuyor yani.
<laughs> Duvardan sonra ciğer başlıyor.
düşündüm yani.
<laughs>
Duvar, ciğer.
Evet.
Peki filmi anlatın, izlemedik. Müjdemi İsterim size nasıl geldi? Okudunuz, ne hissettiniz? Pandemi gibi bir süreç girdi araya. 2-3 senedir film yapmıyorsun sen bildiğim
Evet.
Evet.
kadarıyla yani.
Benim de aslında sinemada ilk filmim. Daha önce de bir tane film yapmıştık ama evet Netflix'te yayınlanmıştı.
Netflix'te izledik seni. Çok da güzeldi.
Çok teşekkür ederim.
Sen hiç Ateş Böceği gördün mü?
Evet.
Diyerek.
Bu benim sinemada ilk filmim. Açılışı Ahmet'le yapıyoruz. <laughs>
Ay bana nasip oldu kız. <laughs> Vallahi bana nasip oldu.
Bana da nasip oldu. Bana da nasip oldu. O yüzden valla şeyden önce biz böyle daha çok böyle hikaye okuyoruz. Gelen hikayeleri merak ediyoruz ve neyin içinde olacağız ya. Önce onunla ilgileniyoruz. Sonra kimle oynayacak acaba diye ilgileniyoruz ama bu şey geldiğinde, proje geldiğinde, Erol abi söylediğinde, Erol Avcı ilk söylediğinde Ahmet Kural var işin içinde dediğinde ben en çok onunla oynama fikrine ne heyecanlandım. Çünkü Ahmet hep çok sevdiğim ve çok gülerek izlediğim bir arkadaşımdı. O yüzden beni en çok heyecanlandıran kısım Ahmet'le oynama kısmıydı. Bir de Mehmet abiyi de çok severim. Mehmet Özgür'ü ve İlker abiyi. Onlarla oynamak çok keyifliydi. Bir de 3 tane erkeğin arasında bir tane prenses.
<laughs> Çiçek.
Hayatımda hiç bu kadar prenses hissetmemiştim kendimi.
Üç böceğin arasında
Vay, Prens süper.
<laughs> Evet.
bir çiçek. Evet.
Evet.
Ne?
Hepsi çok kibar ve çok tatlı insanlardı. Vallahi çok keyifliydi ya.
Bu pandemi zamanı zaten olan bir projeydi. Olcay Onur Kaya yazdı. Benim uzun süredir arkadaşım. Bu film aklımda benim hep vardı zaten. Bir gün yapacağım, yapacağım, yapacağım. Kıbrıs'a gittim, döndüm. Film yapmak lazım. Erol abi de biliyor filmi. Erol abi bunu yapalım mı dedi. Abi yapalım. Peki dedi kas zamanı, kast süresinde Ecem Erkek'e ne diyorsun deyince ben tabii Allah dedim, havalara uçtum.
Oley! Oley diye.
İlker abi, Mehmet abi, çok güzel kadromuz var. O yüzden enerji çok güzel çıktı ya. Yani doyamadık.
Bir aksiyon komedisi izleyeceğiz değil mi?
Evet ya.
Evet. Saçma sapan bir aksiyon fazlalığı vardı.
Komedide
<laughs> Evet ya.
size alışığız ama aksiyonu sevdiniz mi?
Benlik değil.
Yoruldunuz mu?
Beni bilirsin kardeş, ben hep kırarım bir tarafımı her filmde.
Hep.
<laughs> Bu sefer yırttım. <laughs> Şuramı yırtmışım.
<laughs> Evet. Yırta yırta.
Aksiyon olmadan olur ama bu film çok aksiyonlu hakikaten.
Çok aksiyonlu. Ya ben öyle şeylere alışkın değilim yani. Ben de sakinlik olsun, hareket mümkün mertebe az.
Ama çok üstesinden geldin. Nerelerden atladın sen ya?
Onu diyorum işte yani.
Bayağı ikinci katlardan atlamalar, kamyona...
Evet evet şey oldu böyle bir dublör falan mı acaba?
Şaka yapıyorsun.
Dedim ki halledebiliriz galiba
Yok, dublör kullanmadı.
Sen koçluk
diye.
Şu pencereden atlarken şu ayağının bir titrediğini gördüm şöyle ama.
yapmışsındır.
<laughs> 3, 2, 1 kayıt dedi. Tamam bekleyin dedi. Şu ayak bir attı sonra...
Ama sen cesaret verdin.
<laughs>
Sen koçluk yapmışsındır ikinci kattan
Gerçekten.
Yo,
Hayır, cesaret verdi
atlamak.
gaz diyelim.
gerçekten. Gaz.
<laughs>
Ben de gazla çalışmam halbuki ha.
Yaparsın dedim, edersin.
Evet. Çünkü ona güvendim. Dedim ki bu adam bugüne kadar 700 yerini kırmış. <laughs> Hala oynayabiliyor. Demek ki ben de oynayabilirim. Vallahi çok cesaret verdin ya. Bakma yani.
Ama hiçbir yerini kırmadın şükür.
Yok, kırmadım kırmadım.
Aksiyon boldu ya.
Helal sana.
Boğaz'da botla kaçtık, kamyon kullandık, motor var, atlaması, çukura düşme var, dudak patlama var.
Evet ya. Sen çukura düştün.
<laughs>
<laughs> Ama o oyun değildi.
Vay,
Benim bir hatamdan dolayı dudağımı patlattım.
yani anladığım kadarıyla sen 6 yaşında 9 yaş arasındaki yapman gereken bütün yaramazlıkları bu filmde yapmışsın.
Evet. Evet.
Evet evet.
Doğru.
<laughs> Yaptım.
Dopamin eksikliği miydi, fazlalığı mıydı o ya bende olan? <laughs> Fazlalığı. Atıyorum onları, filmde atıyorum.
Ha, fazla mıymış?
Eksik miydi, fazla mı? Fazla fazla.
Fazla.
Fazla, atıyorum onları.
Hmm.
Filmde atıyorum galiba.
Peki ne izliyoruz? Bize biraz hikayeyi sizin gözünüzden de dinleyelim.
Ya iki tane birbirinden habersiz iyicik insanlar bunlar. Bulut da Müjde de çok iyi insanlar. Amcamız da eniştemiz de çok iyi insanlar. Etliye sütlüye karışmıyorlar kendi hayatlarında. Bu zavallı adamcağızın derdi dişleri, o protez. Neydi o zirkonyum yaptırmış onu.
Ya işte bakalım yani.
Yani tek dertleri öyle olan insanların başına bir cinayet kalıyor ve onun içerisinden sıyrılma çabalarını izliyoruz.
Evet.
O olayların içerisinde düştükleri komik durumlar.
Komik türlü durumlar.
Yani biz komiklik yapmıyoruz. Durumlar çok komik yani.
Zaten güzel alanında durum komedisi yani.
Evet.
Karakter komik bir yere kadar gidebiliyor ya bizde hani.
Hı hı.
Evet.
Durum komedisi eğlenceli oluyor.
Evet. Evet, yani Bulut'la Müjde'nin ve amcasının boğazın ortasında gecenin bir vakti <laughs> Zodyak'ın üstünde olması çok...
Niye yani bir de değil mi?
Niye ya? Niye yani?
Niye? Bir de sonunda ne oluyor acaba? Bu da bir soru işareti.
Evet. <laughs> Komik yani. Çok saçma. Anlatınca komik.
Ya alakasız insanlar bir araya geliyor. Bir bakıyorsun televizyona cinayet zanlısısın. Hadi bakalım.
Evet.
Vay be.
<laughs>
Güzel.
Zaten Olcay o kadar güzel komik yazmıştı ki biz sadece gidip <laughs> içinde bir şeyler yaptık yani.
Oynadık.
Ama çok heyecanlı görüyorum sizi.
Evet. Evet.
Yani bu çok kıymetli bir şey ya, bu heyecan ya bize aslında istedikleri kadar bizim sektörde para versinler. Heyecan yoksa o gemi ilerlemiyor ya.
Evet ya.
Evet. Heyecan.
Hem heyecanlıyız hem ben mutluyum. Çok mutluyum. Yani böyle bir işin içinde olmuş olmaktan dolayı çok mutluyum. Üşüdüğüm için de biraz önce şöyle kaldım, fark ettim Ahmet.
Peki izlediniz mi?
Hadi hadi dur şunu sana vereyim dur.
Dereren dereren dereren,
Oo!
Geliyor nazlı nazlı.
geliyor nazlı nazlı, ele bir yarsı.
Öyle bir yar sevdim ki.
Tamam, şimdi 2 saat konuşabiliriz.
Yeniköylü <laughs> Burgazlı.
Oo Ahmet.
Ne oldu?
O Ahmet dövmesini gösterdi bize Ahmetciğim, dövme.
Yok be, tüyler var kedimin.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Kedilerimin.
Süpermiş. Peki ben şeyi istiyorum sizden. Müjdemi isterim dediğiniz bir haber verin bana hadi. Müjdemi isterim diyoruz ya. İyi bir şey.
Müjdemi iste... Kendi hayatımızda yok ki ya.
Evet. Nasıl yok? Dizin var senin.
Aa, müjdemi isterim. 6 Kasım'da güzel günler. <laughs> Show TV'de.
<laughs> Söyle söyle söyle.
Evet, oğlum benim bir haber.
Evet. 6 Kasım güzel günler.
6 Kasım'da.
18 Kasım müjdemi isterim.
Müjdemi isterim. Evet.
Senin hayatında müjdemi isterim diyeceğimiz bir şey var mı?
Oluyor yani şu an aklıma gelmedi
Aralarda.
<laughs> Ali.
ama yani herhalde bu film bir müjde gibi geldi bize. Müjdemi isterim. Ecem Erkek oynuyor filmde dedi Erol abi. O günü hiç unutmuyorum. Vallahi.
Ya, ana ne güzelmiş.
O güzeldi benim için.
Hakikaten güzel.
Çünkü çok takmıştım kafaya. İnşallah, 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 inşallah diye tehdit ettirdim falan sağdan soldan.
Ay.
Zorla kabul ettirdim diyormuşum. Müjde oydu bize.
Senin uzun zaman, biz senin bir süredir partnerin olarak bir erkeği izliyoruz. Siz iki erkek paslaşarak <laughs> oynadınız.
Bir erkek. <laughs> Hep araya bir kız giriyor çıkıyor falan.
Evet, hep öyle bir durum var ama bir başka ekiple çok uzun yıllardır film yapıyordunuz. Ben değişiklikleri de severim. Arada böyle yeni nefesler, yeni soluklar almayı.
Tabii. Tabii, tabii.
Bu senin uzun zaman sonra ilk defa aslında o ekip dışında yaptığın film.
Tabii.
Bu nasıl hissettiriyor?
Yani güzel hissettiriyor, kötü hissettirmiyor. Ama yeni bir deneyim, yeni bir heyecan, alışkın olmadığım bir durumdasın aslında. O zamanlar yani kalabalık bir şekilde biz bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Bu benim için yeni bir deneyim ve heyecan kattı bana. Murat'ı biliyorsun zaten yapımcılık yapıyor, yoğun.
Selçuk da öyle keza kendi işlerini yapıyor. Biz de bu iş geldi, yaptık falan filan, böyle bir ayrı gayrı durumu oldu gibi duruyor.
Yok, hayır, ben öyle algılamadım mesela hani.
Ama şey, aynen yani yine işler yapacağız ama bu güzelmiş. Bu çok hoşuma gitti benim. Yeni işler, yeni heyecanlar. Çok hoşuma gitti yani.
Yani evet, arada bir şey olması ile alakalı değil mi? Öyle bir şey değil.
Evet, evet.
Öyle anlaşılıyor ama öyle değil. Mesela hakikaten ben de mesela Güldür Güldür'de uzun zaman 3,5-4 senedir çalışıyordum. Başka insanlarla oynamak gerçekten çok keyifli oluyor. Hep aynı insanlarla oynayınca onun için de rutine biniyor.
Evet.
Benim için de, en azından kendi adıma konuşmak istersem öyle bir şey oluyor.
Onlar için de öyledir.
Evet.
Atıyorum Selçuk için de öyledir, Murat için de öyledir. Yeni işler, yeni heyecanlar.
Evet Selçuk, yeni oyuncular, yeni hikayeler.
İnsanlar denemek istiyor.
Ben zaten sizi manipüle ederek sorduğum soruyu hani zaten değişimleri ve yenilikleri seven biriyim <laughs> diyerek
Hı.
Güzel.
tarafımı belli ettim bence size.
<laughs> Güzel.
<laughs> Yenilikleri seviyorum. Peki seni de çok üşütmek istemiyorum ama bir küçük bulut ne iş yapar söyle bize.
Evet. <laughs>
Bulut. <laughs> Yağmasa da gürleyen bir tip gibi bir şey.
Hı.
Ya Bulut zengin çocuğu ama hani öyle kökten gelen bir zenginliğe sahip olan bir insan değil. Sonradan zengin olmuşlar. Tanınır bir çocuk. Magazinel bir çocuk. Magazinel bir aile. Nişanına çok az bir zaman kala işte bu cinayet konusu ortaya atılıyor. Bulut'un da evrildiği bir an var Müjde'yle beraber. Filmin içinde göreceğimiz. O şımarık, haylaz, umursamaz Bulut gidip yerine daha başka bir Bulut geliyor filmden sonra.
Kıyamaz, görüyor musun?
Kıyamadı partnerim.
Ya sen var ya
Kıyamaz
Herhalde.
nasıl böyle bir şey yaptın ya?
partnerine.
Herhalde.
Beni düşünen yok. Bu kadın burada titriyor ve donuyor.
Ama sen o kadar hoş görünüyorsun ki.
Ay teşekkür ederim.
Gerçekten. Seni kapatmak istemedim.
Polar versin. <laughs> Bunu da şimdi.
Hayır, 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 hiç üşümüyorum.
Ya.
Hiç üşümüyorum ama.
İyi hadi tamam.
Ayrıca şimdi beni çok şımarttı. Çok güzel görünüyorsun dedi.
Tamam.
Şimdi bu güzelliği kullanmam lazım.
Evet. Kapatmak istemiyorum seni.
Şımarıp gelen filan kaldığı yerden devam ediyor. Yani Bulut evet öyle haylaz, daha büyümemiş bir çocuk gibi görünse de Müjdeyle karşılaştıktan bir süre sonra hayatın gerçeklerinin farkına varıp, çok özledim mikrofon.
Çok pişman oldum şunu sana getirdim. Haştır huştur, haştır huştur ya.
Mikrofonun yok şu anda. Haberin olsun.
Şu an kıpırdamıyorum. Bulut iyi bir adam. <laughs> Müjdeyi görünce de daha da iyi bir adam oluyor. Hayat onu o taraflara getiriyor. Yani Yusuf da <laughs> görecek.
Ha, aşk var mı burada? Bir aşk.
Görecek.
Yani bize şöyle öğretildi ya, biz kadın olarak da kendimize hep böyle bir misyon yüklüyoruz. İşte bir takım arızalı adamlar var ve o arızalı adamlar kadınlara aşık olunca kendi içlerindeki iyiyi buluyorlar ve aşk onları iyileştiriyor.
Tabi Müjde'nin Bulut'u kırdığı bir an var.
<laughs> Çok klişe değil mi?
<laughs>
<laughs> Bazılarını da hasta ediyor o iyilik biliyorsun. Affedersin Ahmet.
Yo ben kaldım.
<laughs> Doğru diyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Bulut'la Müjde 10 numara insanlar. Aşk her yerde.
<laughs> Bu da bu şey cümleler kuruyor, farkında mısın?
Aşk her yerde. Ya şimdi öyle bir şey söyleyeceğim ki filmin şeyini şey yapacağım.
Ha.
Ver atarız. <laughs> Şimdi biz öyle yani bir şey.
Ya atmazsan.
Elbette.
<laughs> Ya Ahmet ya.
Elbette.
Ya.
Kız filmi izleseydiniz ya.
Evet, şu fıstık gibi sorular soracak. Filmi izlememiş.
<laughs> Filmde cinayet var.
Fragman.
Aksiyon var. Aşk var. Aile sevgisi var. Aile sevgisizliği var. Her şey var ya.
Evet.
Manzara var. Mekanlara ilk defa girdik. İlk defa <laughs> görecekleri mekanlar.
Evet, güzel manzaralar.
Çok güzel ensemble oyuncu kadromuz var.
O zaman bu iş tutar.
İnşallah tek temennimiz o. Anneannemler dua okuyor vallahi her gün.
Başladılar mı?
<laughs> Başladılar.
Ha?
Başla çok oldu canım.
2 ay oldu.
Bir kurşun falan da döktürtelim bence ha. Böyle 18'inden önce.
<laughs> Yaptırmış bile.
<laughs> Yaptın mı? Bunu da mı yaptın? <laughs> Ahmet.
<laughs>
Süpersin. Teşekkür ederim o zaman.
Vallahi biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Oya uzun zaman sonra sen de ilk defa sanırım.
Şöyle bir durum var.
Beni kandırdın yani ilk defa.
Sen geçen gün, ay, ilk defa doğru. Şeyi hatırlıyorum, ilk televizyon projenizde, ilk beraber komedi projenizde ilk bana konuk olmuştunuz.
Evet. Evet ya.
Ve o önemli bir gündü. Sana uğur getirdiğimi düşünüyorum. O yüzden de bu
Ben de öyle, ben
Ay hadi
filmde de
de öyle.
ya
Bir
uğur olmaya geldim.
inşallah.
şey söyleyeyim mi? Söylemedim mi? Vallahi uğur geldi dedim. Hadi bakalım.
Ay hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Ay inşallah.
Ama tersi olursa arama beni bir daha. <laughs> Oya uğursuz geldim falan.
Ben uğursuz gelmem.
<laughs> Gelmezsin.
Gelmezsin ya.
Bak gelmem, onu biliyorsun.
Enerjin öyle değil.
Hani üstüne ödül bile kazandırtırım size, bak söylüyorum.
Ödüle gerek
Ha?
Ödüle gerek yok da.
yani. Yok ya.
<laughs> İzlensin yani.
Bu aralar iddiamız o, Mutlu'yla beraber, gazeteci arkadaşım, siz de tanıyorsunuz.
İzlensin.
Biz yanında durup beraber eğlendiğimiz arkadaşlarımız hep ödül alıyor. Bence iyi koku alıyoruz diye <laughs> düşünüyoruz.
Hadi inşallah.
Hadi inşallah.
Ödülün kokusunu almış bak.
O zaman Müjdemi İsterim 18 Kasım'da vizyonda.
Evet, bekliyoruz.
Görüşürüz.